Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Osmaniye bölgesinde hizmet vermekte olan Mesut Bey ile birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, misafirperverliğinizde daha iyi olduk Mesut Bey. Mesut Bey kimdir, kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektedir?
Ben e, Mesut, Mesut Bey şöyle söyleyeyim. Ben matematik öğretmeniyim. Yaklaşık olarak bir yıldır Osmaniye sektöründeyim. Daha önce diğer illerde beş altı yıldır çalışmaktaydım. Buraya geldik. Burada e, eşimle birlikte bu sektöre girdik. Kırtasiye sektörüne girdik. Bir yılımızı devirdik. Şimdi çok şükür iyi gidiyoruz. Ve üç şubemiz var şu anda. Biz burada hem kitap hem kırtasiye hem de fotokopi sektöründe ilerliyoruz. Aynı zamanda yan tarafımda özel ders sektörümüz var. Eşim kimyager, ben matematikçiyim. Diğer hocalarımla birlikte hani atanamayan hocalar olarak çalışıyoruz genellikle. O şekilde birbirimize destek olarak, yardımcı olarak ilerlemekteyiz.
Benim dikkatimi çeken bir nokta var. Ee, yan tarafta kullanmış olduğunuz bir ders alanı. Burada e, ne gibi çalışmalarda bulunuyorsunuz? Kimler daha çok e, hizmet vermekte?
Ee, öğretmenlerimiz genellikle, bütün branş öğretmenlerimiz buraya geliyorlar, kendi öğrencilerini getiriyorlar. Orada gerekli bireysel rehberlik de yapıyoruz. Çocukları sınava yönelik hazırlıklar yapıyoruz. Sınavlarda ne yapmaları gerektiğini, streslerini alıyoruz. Onlara planlı programlı şekilde ders çalışmayı, özellikle de ders çalışmayı öğretiyoruz. Şimdi ders çalışmak farklı bir şey, önemli olan verimli ders çalışmak daha farklı bir şey. Onları öğretiyoruz genellikle.
Pandemi dolayısıyla dersler online'a döndü. Peki buradaki eğitim sistemi ne durumda?
Ya online'a döndü, biz de online'a döndük aynı zamanda. Kendimiz de online olarak ders verebiliyoruz. Oradan da bireysel rehberliklerimizi yapıyoruz. Bir sıkıntı olmadan şu anda devam ediyoruz çocuklarla.
Ama yine de bir soruları olduğunda mutlaka kapınızı çalıyorlardır diye düşünüyorum.
Ya çalıyorlar tabii ama biz genellikle WhatsApp üzerinden filan oradan sorularına cevap veriyoruz zaten. Yine de online üzerinden sorularını çözüyoruz. Ödevlendirme planlarının hepsini yapıyoruz.
Burada çok güzel bir hizmet sunuyorsunuz Mesut Bey. Peki bunun dışında vermiş olduğunuz hizmetler neler?
Ya bunun dışında verdiğimiz olduğumuz hizmetler, eğitim koçu olduğum için buraya gelen bir öğrenci ya da veli olduğunda alacağı kaynağı veya önereceği şeyleri biz soruyoruz. Hani ne yapmanız gerekiyor, ne, ne olması gerekiyor? Veli de bize soruyor. Biz de ona göre yönlendirme yapıyoruz ve verimli bir şekilde gidiyoruz. Burada mesela bir alan oluşturduk. Veliler gayet memnunlar. Kafalarım, kafamıza göre kitap önermiyoruz. Sadece çocuğun planlı programlı şekilde sınava hazırlanmasını sağlıyoruz.
Peki buradaki yayın evleri, satışa sunduğunuz yayın evleri nelerdir? En çok hangileri tercih edilmektedir?
Ya buradaki yayın evleri genellikle sekizinci sınıf düzeylerinde işte Tandem var, Antrenör var, bunlar var, bunlar Starfem var. Bunlar daha önceki yıllarda soru tutturan yayın evleriyle genellikle uğraşıyoruz. Araştırma içindeyiz. O şekildeyiz. Bu şekilde de devam ediyoruz zaten.
Yani aslında sürekli takibini sağlıyorsunuz ve öğrencilere bu şekilde destek oluyorsunuz.
Evet, çünkü hani çocuğa diyoruz şu yayın evini kullanıyorum. Belki adını bilene duymamış ama sınavda buna yakın olduğu için onu mecburen çözdürtmek zorunda kalıyoruz.
Onun dışında da kırtasiye malzemeleriniz bulunuyor. E, açacağından silgisine, fotokopisinden, e, el işi kağıdına kadar tüm hizmetleriniz bulunuyor, değil mi?
Evet, tüm hizmetlerim ve fiyatlarımız da piyasanın biraz altındadır. Çünkü genellikle hani pandemi bir biz değil, bütün veliler de pandemi dahil olduğu için biz de kendi ufak kendimiz sıkıntı olmayacak sürece, ben de çünkü öğretmenim, ne kadar sıkıntı çektiğimizi biz de biliyoruz. E onları da bildiğimiz için bu şekilde fiyat konularında da onlara yardımcı oluyoruz.
Peki Mesut Bey, müşterilerinizin memnuniyeti nasıl? Size geri dönüşleri nasıl oluyor? Özellikle öğrencilerin ve velilerin.
Ya müşteri memnuniyetimiz çok iyi. Hatta biz e, kapalıydık. Başka elemanlar koymuştuk. Biz burada yoktuk. Geri döndüğümüzde neredesin diyenler oldu. Hocam neredesiniz? İşte size danışmamız gereken, yapmamız gereken şeyler var. Çünkü biz müşteriye şöyle davranmıyoruz. Onu da bir ailemiz gibi görüyoruz. Onlara yardımcı olma peşindeyiz. Hatta bir şey olduğunda biz diyoruz. Hani şunu şöyle yaparsak daha iyi olur sizin açınızdan diyoruz. Yani fotokopi çektirecek, onu diyoruz şunu şöyle yapalım. Hem sizin karınız olur hem de size daha verimli olabilir. Kitap alacak, o kitap değil de hani o kitabın çocuğa ağır geleceğini biliyoruz. Onun dışında farklı bir kaynak çözüp ondan sonra ona geçmesini planlıyoruz. O şekilde rehberlik şeklinde devam ediyoruz. Hatta notunu alıyoruz. Diyoruz ki bu çocuğa şunu, şunu vermiştik, bundan sonra bunu vermemiz gerekiyor. Bu şekilde bireysel olarak rehberliğini de yapıyoruz her şekilde.
Aslında müşteri gözüyle değil, ay, öğrenci gözüyle bakıyorsunuz, e, gelenlere. Bu da çok güzel bir şey ben, bence. Peki rakip firmalardan farkınız nedir? Diğer kırtasiyelerden ayıran özelliğiniz nedir?
Yani diğer kırtasiyeden ayıran özelliğimiz konseptimizin çok olması. Yani aynı zamanda eleman, elemanlarımızın bu işlerde çok uzman olması. Yani her şekilde bir şeye ihtiyacı olduğunda asla yok demiyoruz. Gerekirse diyoruz ki bulacağı yere dahi söylüyoruz. Her şekilde hani bizde olmazsa diyoruz hani burada yoktur diyemiyoruz. Ne yapıyoruz? E buradan oraya gidemeyecek, biz arıyoruz. Bizzat yanında arıyoruz. Hocam var mıdır? Vardır. Tamam, biz size yarın getirtelim diyoruz.
Peki efendim, ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir? Buralara kadar çok güzel gelmişsiniz, çok güzel yollar kat etmişsiniz. Burada farklı çalışmalarda bulunmuşsunuz. Peki bundan sonra hedefiniz nedir?
Ya hedefimiz şöyle söyleyeyim. Benim hedefim ilerleyen zamanlarda bir konsept uygulamak. Alt taraf komple kırtasiye olacak. Yan tarafta çay yeri olacak. Çocuklar gelecek, kırtasiye çaylarını falan içecekler. Okuma yerleri olacak. Üst tarafında bir eğitim merkezi olacak. Bireysel danışmanlık merkezi olacak. En sonunda da üstte V I P denen bireysel özel ders evleri olacak. Bu şekilde bir konsept planlıyoruz. Hocalarımızla birlikte bunlara destek olmak için elimizden gelen her şeyi yapmak için öğrencilere bu şekilde bir konseptimiz var.
Peki izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
İzleyicilerimiz Serüven Kitap Evi'nden ulaşabilirler. Serüven nokta com'dan. Serüven Hocam kanalından da ulaşabilirler. Orada zaten e, konu anlatımları yapıyoruz. Aynı zamanda Serüven Hocam Kitapları çıkacak önümüzdeki ayda. Oralardan bizlere ulaşabilirler.
Peki efendim, çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İnşallah her şey daha güzel olacak.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları kaliteli hizmetleriyle adından sıkça söz edilmiş bir marka ile birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.